Ee, Museviler her gün üç defa ettikleri dua var. Şemone Esre. Ee, bu dua şöyle. Senin kulun Davut'un zürriyetinin çabucak serpilmesini sağla. Kurtarışınla onun ihtişamını artır. Çünkü gün boyunca sen kurtarışını ümit ediyoruz. Kurtuluşun görkemini muvaffak kılan Allah'ım sen yücesin. Ve Musevilikte Moşiyah Mehdi çıkmadan bir kurtuluş düşünülemiyor. Yani mutlaka onun gelmesi gerekir. Gördüğünüz haham da söylüyor. Yani başka hiçbir yolu yok diyor. Museviler sözlü geleneklerde Moşiyah'tan hikmetle gerçeğin kokusunu alabilen kimse, e, koku duyusu gelişmiş kimse olarak bahsediyorlar. Bu özellikle üst düzey hahamların bildiği bir sözlü gelenek. Talmud'da bahsedilen kendisinin Moşiyah olduğunu iddia eden bir adam bu şekilde deniliyor. Hahamlar bu kişiye söyle bakalım olacakların kokusunu alabiliyor musun demişler. O da ben pek koku almam demiş. Ee, Moşiyah'ın vereceği cevap vermediği düşünerek idam ediliyor. Çünkü Moşiyahlık iddiası ediyor. Ve Moşiyah'ım diyor, öyle deyince idam etmişler. Yani fitneden dolayı idam ediyorlar. Ben de buraya e, bu Sanhedrin Mahkemesi'nin başkanı geldi. Bu yetmişler Meclisi. Kur'an'da var ya, Musevilerin yetmişler Meclisi. O biliyorsunuz binlerce sene sonra yeniden kuruldu. O meclisin başkanı. Ee, ben dedim ki Moşiyah'ın kokusunu alıyorum dedim ona. Ama öyle yani bilinçli olarak, yani o Tevrat'ta böyle bir konu olduğunu bilerek söylemedim. Benim burnum pek koku almaz dedi. Ama ben görüyorum ve duyuyorum Moşiyah'ı dedi. Baş haham ve Sanhedrin Mahkemesi Başkanı. Hazreti Musa'ya soruyorlar, nasıl anlarız diyorlar onun Moşiyah olduğunu. O size gerçeğin kokusunu aldığını söyleyecek diyorlar. Yani gerçek dedi Moşiyah. Moşiyah'ın kokusunu aldığını söyleyecek diyor. Ama bak bilinçli olarak ben söylemedim. Yani ne bileyim hiç haber yok. Yani çok sonradan çıkan bir konular bunlar. Moşiyah geldiğinde diyor Musevi kaynaklarında e, Tevrat'ı yasa kitabı olarak önemli kaynak olarak görmeyecek. Tevrat'ı bozulduğu için. Bizim geleneklerimize, e, Musevi geleneklerine karşı gelecek diyor Moşiyah. Yanlış yapıyorsunuz diyecek diyor. Doğrusu budur diyecek. Yani Kur'an'a göre Tevrat'ı yeniden yorumlayacak diyor.
İsrail'in Mesih'i kitabında var. Allah bütün insanların kalplerini Mehdi'nin muhabbetiyle dolduracaktır. El Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi Muntazar sayfa kırk iki. Moşiyah Mehdi e, onunla ilgili hakikatlerden birisi de şudur diyor. Moşiyah Mehdi güç harcamadan savaşlarında mücadele edeceği ve düşmanlarını kılıç veya ok kullanmadan yerle bir edeceğidir. Bu farklılık yalnız Moşiyah Mehdi'ye verilmiş bir özelliktir. Çünkü Tevrat'ta şöyle der: Dünyayı ağzının değneğiyle cezalandıracak, kötüleri soluğuyla öldürecek. Yeşaya on bire dört. Musevi kaynaklarında Moşiyah Mehdi önceleri tanınmayacaktır diyor. Bak üç bin beş yüz yıllık kitaplarda. Yeşaya onun ortaya çıkışını tarif ederken kim olduğunun babası, annesi, ailesi veya akrabalar tarafından bile bilinmeyeceğini söylemiştir. Çünkü şöyle söylenmiştir: Bir fidan gibi büyüdü, kurak yerlerde kök gibi.